Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 yapıyoruz ama arkadaşlar ben arkadaşlar 2 GB'lık bir şey indirdim ve arkadaşlar video yüklenmedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an tekrardan arkadaşlar şey yapacağım. Arkadaşlar ben taksiciyim şimdi. Pardon, pardon. Arkadaşlar şu an ben hazır olmam gerek. Nasıl hazır oluyorum? Arkadaşlar hazır ol. Ya arkadaşlar. Nasıl hazır oluyorum onu bilmiyorum ki. Arkadaşlar Ramos gibi yaptım. Hadi polis bir git sen. Arkadaşlar. Polis bir gitsene ya. Şuradan alayım geri. Arkadaşlar polislerden daha kurtulamadım da ben gittikçe polislere gidiyorum. Gittikçe polislere gidiyorum. Aha arkadaşlar gördüler. Gördüler, kaçıyoruz. Polisler arkamdan bakayım. Evet. Oradalar. Oradalar. Vurdular. Aha arkadan vurdu. Gelsin paralar arkadaşlar. Aga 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 çık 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 çık. Aga sen benimle billur mu geçiyorsun ya? Kaçıyorum arkadaşlar, geri geri kaçıyorum hem de. Oy iki polis, iki yıldız pardon. Ben yeter. Ben yeter yeter. Yeter yeter yeter. Tam arkamda bir tane polis var. Hadi. Aramızda fark açmam lazım. Farkı açtım.
Ya hay Allah senin bir türlü belanı ya. Çekilin lan, çekil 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 çekil. Aga çekil lütfen. Agam. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ne diyeceğimi bilemedim ya. Polisler bir gitmedi ki. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi şuradan biraz gidelim. Biz biraz daha gidelim şöyle. Ama artık yeter. Polislerden kurtulma zamanım değil mi? Yani polislerden artık kurtulmuyor muyum? Artık kurtulmak istiyorum ben. Arkadaşlar beni görebilirler her an. Çünkü orada bir polis var. Hatta iki tane polis var. Ha, gitti. Halı saham var lan orada. Neyse. Şimdi ilk önce arkadaşlar, şu an arkadaşlar taksiye bindiriyorum. Adam bindiriyorum taksiye şu an. Ay pardon, bindirmedim. Yok. Adamı alıp götüreceğim. Arkadaşlar taksicilik. Ameleyiz arkadaşlar biz. Amele amele. <laughs> Arada araçtan da duman çıkıyor. İnşallah binerler. Araç yamulmuş ve duman çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğim arkadaşlar, ben unutuyorum bu diyeceklerimi. Şu an çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Oy oy, araba patladı. Allah seni belanı. Polisi arama, polisi arama. Polisi arama kanka. Arama kanka polisi. Sen de arama. Oğlum tekerlek yamuldu. Lan oğlum. Tekerlekler yamuldu. Araca. Hadi.
Start, you piece of crap.
Araba gitmiyor. Gerçekten. O değil. Araba gitmiyor. Arabaya binemiyorum mu? Araba gitmiyor.
Get out that ride, homie.
Gerçekten. Araba şu an harbi billur geçiyorlar.
Orası neresi lan? Şuroho. Arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim bir yere giriş yapıyorum. Küçük pala okula giriş yapıyor diyecektim ki giriş yapayım. Bakın arkadaşlar camı kıracağız. Dedim. Peki bunu niye yaptım? Şimdi göreceksiniz. Her an polis gelebiliyor diye yaptım. Sana layık aşkın olayım. Arabanın tekerleklerini patlatacağım. Yan lan araba. Olmuyor da. O polislere arkadaşlar bomba atabiliriz. Yani biz de arkadaşlar seri katiliz diyeceğim de. Araç patladı. Hayır. Bomba gitti. Oy. Arkadaşlar gelirlerse bomba atarım polislere. Polislere atarım o bombayı. Polislere o bombayı içine gömerim bombayı. Adamlara girebiliyor mu? Yok, giremiyor mu ya? Oy, oy, adamı arkadaşlar perişan ettik. Aa, en başa geldik la. Arkadaşlar videonun dakikasını da şu an göremiyorum. Heh, tamam. Arabada gaz pedal. Arkadaşlar şimdi bir taksi. Aa, taksi varmış. Gel gel. Şşt, babana gel, babana. Babana gel. Arabada gaz pedal. Lan sana değil, sana değil. Sen. Sana bineceğim. Ha. Tamam. An, durun. Dur lan. Aşağıya gideceksin kanka. Neredeymiş? Silahçı. Şuradaki kaliteli bir silahçıya mı gitsem? Şu kaliteli olabilir. Yol uzun değilmiş lan. Dur bir bu aracı da keserim. Yere git lan. Buradaki taksici benim.
L2 var burada. L3. Aga ne yapıyorsunuz? Ben bir malım. Ben bir malım. Ben bir malım. Arkadaşlar kendime bomba attım. Ya aga sen benimle bir dur mu geçiyorsun ya? Arkadaşlar benim de billur geçiyorlar ya. Billur geçmeyin abi. Bir dakika arkadaşlar, şu an bir şey yapıyorum. Neyse bunu sonra yaparım. Arkadaşlar şimdi taksi çağırıyorum. Gel buraya taksi.
I need a cab as soon as possible. Of course. Driver should be with you soon.
Veya şu arabaya binebilirsem olabilir. Taksi çağırmaya gerek kalmaz derken bu arabaya mı biniyorum? Bir yere git lan. Oy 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 oy, taksiye ne gerek var kardeşim? Taksi benim önümde değilsin taksiye. Yürü git lan, taksiye bak sen. Arabaya bak arkadaşlar. Arabaya bakın arabaya. Of. Efsane. Efsane. Arkadaşlar şu an çarptım. Lan bir nereye gidin? Oh yeah man. Çok havalıyım ben. Ya bir aga bir gider misin lütfen bak. Çok kaliteli bir mesela bak şimdi. Arabanın ağzını etmişler yani. Arkadaşlar. Baksanıza yani. Aga çarpma çarpma, sen benimle biliyorum geçiyorsun ya. Arabaya çarpma diyorum, anlamıyorum ya. Kuşumu bile kötüyorsun. Aga dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Hop. Arkadaşlar silahçıya gelelim. Silahçıyı da soyabilirim ama soymayacağım. Başka bölümlerde soyacağız silahçıyı. Gel lan buraya silahçı. Arabayla gireceğim silahçı. Dur bir silahçıya arabayla girmeye çalışsam. Olmuyor.
Kendi arabama vurdum. Selamun aleyküm. Selam selam hadi. Bakalım. Oy, şunlara bak bakalım. Şimdi bombalar lazım bana bir. Şimdi tükendi diyor. El bombası. Al bir tane. 20 liram mı var lan? Arkadaşlar benim acilen şey yapmam lazım. Bir dakika. Evet. Benim arkadaşlar acilen yapmam lazım. Görev. Görev yapmam benim lazım acilen. 20 liram var. 20 dolar. 20 dolar. Ah billur geçiyorlar da. Şu araba nasılmış? Kırmızı mı daha iyi bu mu? Kim? Bu böyle kırmızı daha iyi her türlü. Arkadaşlar siz de yorumları yazın arkadaşlar. Beşiktaş mı Fenerbahçe, pardon. Galatasaray mı Beşiktaş mı kazanacak 30 Nisan'da arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi görev yerimizi seçelim. Görev yerimi seçeceğim şimdi. Hangi görev yapalım? M diyor. Mitchell. Abi az önce Mitchell görevini yapmıştım ben diğer videoda. Bu ne? Şuraya gidelim mi? Karşıma çıkın. Lütfen, lütfen çık ama. Hop arkadaşlar kavga mı var? Kavga mı var? Bana mı öyle geldi? Şurada bir kırmızı birisi var. İlk önce bir göreve gitmeden önce bakalım değil mi? Yani niye kırmızı? Hop! Hop kardeşim. Hayırdır? Hayırdır? Öyle mi? Arkadaşlar kızı tecavüz ediyorlar. Öldür. Öldürdüm. Kafana sıkarım. Öl. Hayvan herif. Kıza şey yapıyor ya. Ölsene oğlum. Öldün de. Yani ağzına vurarım bak seni. Yolda arkadaşlar parasını almaya çalışıyor kızın. Şu adam, şu dayı niye konuşuyor lan? Arkadaşlar uzun bir süre şöyle durmuş olabilirim. Arkadaşlar onun için pardon. Yani kamera oynadı. Arkadaşlar.
Şimdi şuradan gidelim. Arkadaşlar. Çok fena. Arabada gaz pedal. Araba geri geri gidiyor. O kadar hızlıyım ki. Ama bu hızlılığımı bozuyorlar benim. Ya en sevmediğim görev. En sevmediğim görev ya. Bu en sevmediğim görev arkadaşlar benim. Ne derseniz? Uzaylı fırlatmaca. Arkadaşlar uzaylı fırlatıyoruz ya. Dalga geçiyorlar benimle bildiğin. Uzaylı fırlatmaca ne aga? Şimdi şöyle gidelim biraz. Şuradan şuraya gideyim. Heh. Micil olarak gelmeliydim değil mi? Arkadaşlar videomun sonuna geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız var ya, üf, efsane olur arkadaşlar. Şöyle size gösterelim şu adamla. Çok karizmayım be. Hadi hadi görüşürüz arkadaşlar o zaman.